Evet arkadaşlar, Dimi Game kanalına tekrar hoş geldiniz. Bugün Ömer Aras'la birlikte Roblox'ta A V M katlarımızı yeniden yükseltmeye başlayacağız. Yeni bir karakter ve Ömer Aras'ın yeni saç tarzıyla bugün sizlerle beraberiz. Artık full yeniliklerleyiz ve katlarımızı yükseltip gelirlerimizi arttırmak istiyoruz. Sizler de kanalımıza abone olup videolarımıza beğeni, like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Ve bildirimlerinizi açın çünkü ilk videolardan haberdar olan sizler olun. Şimdi oyunumuza tekrar kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Evet.
Ve A V M'mize giriş yapıyoruz.
Arkadaş. Arkadaşlar diğer videoda hangi video çekeceğiz biliyor musun?
Sen parayı gördün mü bu arada?
Duydum.
Vuu, büyük zengin olduk.
Baba sana bir şey söyleyeceğim.
Söyle oğlum.
Hani bakın. Arkadaşlar diğer videoda Brawl Stars'ta kutu açma videosu yapacağız.
Evet, bir sonraki videomuzda Brawl Stars'ta kutu açma videosu yapacağız. O yüzden kanalımıza abone olmayı sakın unutmayın.
Evet, bir de arkadaşlar Brawl Stars iki olsaydı daha hızlı kutu kasabilirdik.
Evet, Brawl Stars eski olsaymış daha hızlı kutu kasabilirmişiz.
Nasıl, nasıl biliyor musun?
Onu o zaten o videoda anlatırız. Şimdi biz burada paralarımızı toplayalım.
Evet. Nasıl evet.
Eksik yerleri kapatalım önce, değil mi?
Nasıl o hızlı kasacağız biliyor musun? Hani şimdi Brawl Pass sezonu var ya baba.
Bir saniye. Onu o orada anlatırsın, tamam mı? Bu çünkü başka oyun. Bu Roblox, tamam mı?
Dur şimdi ben dur ben senin kulağına anlatayım.
Yok, anlatma şimdi değil. Oyunda anlatırsın. Oyunda izleyenlere anlatırsın.
Evet. Şimdi arkadaşlar buraya yapmayı unutmuşuz.
Bu oyun Roblox. Bu... Evet, burayı yapmayı unutmuşuz. Şimdi hemen dolduruyoruz. Oo, burası stüdyo mu ya?
Oh! Bence burada ne yapacağız biliyor musun?
Ne?
Oh sahibi alabak olacaklar. Buraya gelecekler. Böyle izleyecekler.
Oo!
Tam bak tam bilmedim mi?
Tam bildi. Hakikaten Aras tam bildi burayı. Evet, şimdi.
Oo, sıkı sıkı.
Hadi canım. Üst kat mı geldi?
Evet. Bak ona basarsın. Dur bir de sayı çık.
Oo! Bir dakika.
Bir de sayı çık baba. Ne oldu?
Aa, galiba bir dışarı çıkartıyor.
Aa,
Yeni kat açıldı. Bakalım. Oo, A V M'miz büyüyor arkadaşlar.
Aa bu bunu
Evet, şimdi diyor ki, aha.
baba yeşil şey var.
Oo, evet, şimdi
Dur bir de sayı çıktı bir.
nice.
Aa bunu, buna bas.
Tamam, şimdi dışarı çıkacağız, değil mi?
Baba evet. Niye biliyor musun?
Ustanın yanına gideceğiz, değil mi?
Yok. Kaç kat olduğumuza bakacağız, sonra ustanın yanına gideceğiz değil mi?
Evet, hadi bakalım.
Kaç katlı olduk çok merak ediyorum.
Koş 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 koş.
Payımızı alıp gidelim. Payımızı alıp gidelim.
Paramızı alıp mı gidelim?
Evet.
dört yüz elli beş K. Wow.
Evet. Tam üstüne bastık. Baba biz zenginiz zengin.
Evet, şu anda çok zenginiz.
Buradan atlasana. Buradan daha iyidir.
Atlayalım be. Atlayalım be. Sen istersin, ay, istersin de atlamaz mıyız? Konuşamadım bir an. Evet. Geldik mi buraya?
Evet şimdi beyaz şeye bas.
Ne ki beyaz şey?
Aa, dışarıya benchler yap diyor. Oo, asfalt.
Aa bu, bu ne biliyor musun?
Oo, dış otopark yapıyoruz.
Evet. Lan bu, bu ne işe yarayacak ki? O Allah Allah arabalar mı koyacağız? Bu ne baba?
Evet, ağaç dikiyoruz şu an otoparkımızın etrafına. Baya baya araç dikiyoruz arkadaşlar.
Dur. Bak şu beyaz şeyi de yapalım.
Hangisi?
Bak şu yanında beyaz şey var ya.
Hangisi beyaz?
Bak bu. Aşağıya.
Git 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 kızım, video var ya, tamam git. Git.
Bak bu da yeşil şey var ya.
Evet, kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Evet yeşil şey.
Yeşile aldık. Ha, burada ustanın çalışma masası oldu.
Aa! Hadi bassana bakalım ne yapacağız.
Hmm, duvar rengini ne, hangi renk yapalım duvar rengini? Arkadaşlar siz de yorumlarda hangi e, renk istediğinizi mut, mut, mutlaka yazın.
Mavi. Bu.
Mor.
Evet mor olsun.
Okey. Plants diyor. Çiçekler şöyle olsun.
Evet buna bas.
Bench bu olsun.
Bu olsun. Buna.
Ekranlar bu olsun.
Bu olsun. Buna bas.
Trenchler, çöp kutuları bu mu olsun?
Bu olsun. Evet bas.
Apply diyoruz. Okey. Wow.
Yok artık. Çıksa bas. Aa! Kaç katlı oluştuğunu sayayım.
Uuu.
bir, iki, üç, dört, beş.
iki, üç, dört, beş. Evet. Şimdi beşinci kata başlayacağız. Tabii buralar herhalde birazcık bir şey. Ne diyor? Ha, tabii arabaları park edecek için. Aras şimdi arabalar gelecek ya. Daha çok müşteri gelecek. Daha çok para kazanacağız.
Oha!
Oha. Aa, araba satın al diyor.
Burada.
Biz niye araba satın alıyoruz ya? Arabalar kendileri gelsin ya. Arabalar niye kendi gelmiyor? Biz niye alıyoruz?
Evet.
Ama arabalar da çok ucuzmuş ya vallahi bu arada. Baksana beş bin lira beş bin lira.
Evet. Bizim araba kaç liraydı?
Vallahi o da pahalıydı herhalde. Dur bakalım.
Oha. Pahalıysa yani.
Bir dakika şuradan şuradan şuradan. Hadi hepsini alalım ya.
Aa baba azalmıyor.
Hadi. Aa, çok az azalıyor çünkü. Para çok ucuz çünkü. O yüzden. Bir de para birikiyor. Ha, yukarı çık diyor.
Evet.
Aa, usta. Usta. Konuşalım ustayla. Ha, okey. Tamam başkan. İşini, işini hallet bana gel diyor.
Ne diyor? Dur buna bas. Panel buna bas.
Tamam, aldık. Şimdi yukarı çıkıyoruz. Hızlıca yukarı çıkıyoruz arkadaşlar. Hemen bizi çıkardığı yere gidiyoruz. Vuu, ışık hızında.
Bak.
Vuu.
E, paramızı da aldım. Baba büyük bak bir arkana bak.
Hı. Hop, dondurmacı kız.
Dur arkana bak.
Ne arka bir şey mi vardı?
Az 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 sana az aynı arkana bak.
Dur bakacağım. Önce bir üst katımıza çıkalım.
Baba tuvalet bak.
Tuvalet de var değil mi artık?
Evet artık yukarı.
Geliyor. Bekle bizi yeni kat.
Dördüncü kattaydık.
Bekle bizi yeni kat. Şimdi son kata geliyoruz. Wow.
Bak kızı kızına gittik.
Bakalım. Aa, bomboş.
Çünkü daha hiçbir daha yeni geldi ya burası.
Aa. Şimdi Aras diyor ki e, bakım mağazası diyor, telefon mağazası diyor. Bir de böyle resmi şeyler mi oldu?
Telefon mağazası.
Telefon mağazası mı?
Evet telefon.
Tamam.
Onlar sevinmedi. Sevince bir şey olmuyor zaten.
Yo, o, o, onlar mutlu olmazsa bize çok para gelmiyor. O yüzden bizim onları mutlu etmemiz lazım ki daha çok insan gelsin, daha çok para kazanalım.
Ama o zaman ama ama kendi kendine para dalıyor. Bizim hiçbir şey yapmamıza gerek yok.
Yok, doğru.
İki saat bekleyelim, para hemen dolmuş olacak.
Hayır, senin atladığın nokta ne biliyor musun? Eğer insanlar mutlu olursa para daha hızlı artıyor.
Tam bir asansöre git bakayım. Bir asansörün içine git bakayım.
Tamam, biliyormuşuz bak. At inelim mi? Aa, indik. Bir daha çıkalım.
Dördüncü kata gidelim.
Tamam, dördüncü kata çıktık, beşinci kata çıktık. Vallahi çok hızlı hareket ediyor ya. Şimdi diyor ki Aras. Ee, bir saniye ben sana söyleyeceğim. E, tamam ya, al genel al, al. Evet, şimdi oyun alanı harika bir oyun arkadaşlar, görmeniz lazım bunu.
Evet.
Muhteşem bir oyun alanı.
Şuna bakın. Bak bir çocuk gelmiş bile.
Oo, bir çocuk gelmiş bile. Ee, biz çıkabiliyor muyuz?
Arkadaşlar. Arkadaşlar bakın. Çocuk geliyor ama sallamıyor ve zaten bak bir de bir buraya git.
Sallan. Heh.
Bak bir kaydıran başına git.
Tamam, evet, kaydırak da var arkadaşlar. Bak, oo, çok güzel ya, renkli renkli. Vay, rengi de çok güzel olmuş.
Baba bak. Çocuk burada ama kaymıyor.
Niye kaymıyorsun? Kaysana be. Kay, kay, kay.
Bak bak. Zıpla lan. Bir zıp.
Zıpladı. Tamam, şimdi bakalım. Bakalım oyun parkımızın içi nasıl olmuş arkadaşlar. Ben çok merak ettim.
Ben de.
Çok güzel olmuş. Bunların içinden geçelim şöyle. Aa, bu neydi? Bunun adı neydi? Söyle bakayım.
Trombol.
Trambolin. Yeah.
Evet çok zıplamıyor. Neden? Değil mi?
E çünkü o kadar. Demek ki çok ağır değil.
Evet.
Hop, gördün mü? Ama ta yukarı zıpladı yani bayağı. Yukarı çıktı yani.
Burası buradan, buradan da çıkıyoruz.
Hop. Ha, burada sallan. Sen de sallan.
Abi bunun yanına sakın gitme.
Sallansana.
Baba bunun yanına sakın gitme.
Niye?
Bu belki sen bir şey yapabilir.
Aman hiçbir şey yapamaz.
Ama o katil bebek.
Hiçbir şey yapamaz.
Ama o kötü bebek.
Bakalım paralarımız ne kadar birikmiş. Hop.
Oo.
dokuz nokta iki milyon. Vuu, paraya bak.
Zenginiz.
Aras, şimdi birazcık yukarı bakalım. Yukarıda ne varmış bakalım.
Aa bak altını yaptık.
Aa, şuralarda eksik bir şey var mı? Onlara bir bakalım. Çalışın, çalışın. Müşteri memnuniyeti. Müşterileri memnun edeceksiniz ki para kazanacağız arkadaşlar. Aferin, çalış sen de. Buna bakalım, bu çalışıyor mu?
Biraz çalış.
Çalış bakalım. Sen de çalış. Aferin.
Aa, takılmış.
Hepsine takılır.
Baba takılmış işte.
Ya boş ver. Takılıyor oralarda.
Dur bunu aç. Sak. Aferin sana. Aferin, çalış çalış.
Aferin. Kazan para.
Hadi asla kata ineyim mi?
Şuraya bakalım. Dur.
Yukarı kata.
Sen çalışıyor musun? Aferin. İkisi birden çalışıyor. Aferin. Aferin. Çalışın.
Rapçileri ya yaptılar telefon.
Çalışın, bize para kazandırın.
Bu çocuk spor aletini ne yapacak?
Ne yapacak? Vücudunu sağlıklı yapmaya çalışacak.
O çok ağır, nasıl kaldıysın?
Kaldırır ya. Aa, tersten gidip dur bakalım.
Tersten gidelim.
Bakalım şimdi yukarı katta bizi ne bekliyor arkadaşlar?
Vaa!
Bakalım burada para birikmiş mi? Bak para çok hızlı birikiyor, gördün mü? Dükkanları açtıkça para çok hızlı birikiyor.
Babam, babam.
Bir dakika şu.
At. At.
Oo, çok güzel.
Yukarı bak, yukarı bak. Altıncı katımız açıldı.
Altıncı katımız açıldı arkadaşlar. Babi oyunda sana yetişeceğiz oğlum. Sana yetişeceğiz.
Evet, sana yetişeceğiz.
Evet, şimdi Babi oyunda ya da selam gönderdikten sonra devam ediyoruz. Mağazalarımızı açacağız. Evet, diyor ki giysi ve yemek mağazası diyor. Ve falan food. Ha iyi, tamam. Hadi bir tane açtık. Hadi seni mi kıracağız ya? Seni mi kıracağız ya? Açtık hemen bir tane. Dolduralım içini. Oo, hop zıpladık. Vay, fırınımız da oldu. Güzel. Tamam şimdi. Tamam. Hadi mutlu ol bakayım. Neyse dur bakayım şunları bir yapalım arkadaşlar. Ondan sonra kıyafet mağazası aç diyor. Yoksa insanlar mutsuz oluyor diyor. Biz insanlarımızı mutsuz bırakmayız arkadaşlar. Mutlu olsunlar ki bize para kazandırsınlar, değil mi? Hemen bakalım. Smoothie, food, clothing. Bir de clothing açalım. Vay, bak gülümsemeye başladı, gördünüz mü? Şu an hemen benim sırtımdaki adam şurada, bak görüyor musunuz? Gülümsüyor. Bak hemen şurada bak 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 yüzü gülmeye başladı, bak bak. Çünkü neden? Artık biz direkt olarak müşterileri memnun edecek şeyler almaya başladık. Burayı da bitirelim. Altıncı kattayız arkadaşlar.
Evet.
Çok güzel bir oyun parkının ardından şimdi altıncı katımızı hızlıca dolduracağız. Tamam mı? Bakalım. Hemen hemen hızlıca. Hop, yeni bir yer açıyoruz.
Arkadaşlar ben ilk defa bu modu böyle bir mod koyayım hayatımda.
Aa, vay, grocery store diyor.
Şey var mı saçı?
Bakalım neymiş arası? Neler çıkacak acaba?
O kapı nerede belli değil ya.
Oo, burası çok büyük.
Çabuk yap. Çabuk!
Hemen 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 hemen. Ay çıktık.
Yapmazsan seni işten kovayım.
Bak nasıl nasıl tırmana tırmana gidiyorum vallahi.
Baba. Bir şey yapmazsan seni işten kovayım.
Hayır patron, kovma beni patron.
Kovayım mı döveyim mi? Hangisi?
Aa, dövmek olmaz ama kovma olabilir.
Evet, açıldı. Şimdi hemen kapı değil.
Kapı nerede burada?
Hemen şunu da yapalım ve paramızı toplayalım.
Arkaya Arkaya bak, arkaya.
Bakacağım. Önce paramızı toplayalım. Önce paramızı toplayalım arkadaş. Burada üç milyona yakın burada üç milyona yakın para birikmiş yani.
Baba bu da bizim gibi kel.
Niye toplamayalım? Şimdi evet.
Evet bak otuz altı milyonumuz oldu değil mi?
Evet. Şimdi de diyor ki ya kardeşim ha, elektronik mi istiyorsun?
Konfeti. Konfeti.
Elektronik yap diyor.
Ama konfeti.
Kuaför, ona da o zaman yandaki yere açalım, tamam mı?
Tamam.
Hatırlat bana ama. Baba kuaförü unutma baba de.
Telefon, bu da bir şey alalım mı?
Dur şimdi önce şuraları bir yapalım. Amacımız katı bitirmek. Ondan sonra keyfini çıkarıp alışveriş başlarız. Oha. Şimdi şunu açalım. Evet, sen ne dedin? Cap Store, Music Light Store.
Yok şey diyeyim saç şeyi. Yok mu?
Hmm. Yani Cap Store diye biz Cap Store açmıştık gerçi. Ee, biraz da Light Store açalım. Şimdi para paramıza bakalım.
Last vardı ya.
Ama o, o çok aşağıdaki katlardaydı o yüzden.
Vardı ya. O vardı ya.
Oo, bir nokta iki milyon.
O zaman bunlar üzüldü bak, onu açtığın için üzüldüler.
Ay kıyamam ben size. Bekleyin. Hep keşke ya.
Atmasaydın keşke.
Vallahi yanlış oldu. Neyse artık bir dahakine doğrusunu açacağız. Şimdi bakalım paramız, paralar. Aa, para gitti.
Ay, kaç. O burası hatırlıyoruz.
Evet, evet arkadaşlar, finale az kaldı ama çok para lazım. iki milyon lazım.
Oha. Hadi.
Ne kadar birikmiş? yedi yüz on beş birikmiş. yedi yüz kırk iki. Çabuk biriktir. Çabuk, çabuk satın. Hemen bunları söyleyelim.
Dur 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 azaltma.
Çabuk. Çabuk. Yok, satış yapın. Satış yap. Dur hepsini söyleyelim. Sen de.
Aha birikmiş bile.
Sen de satış yap, tamam mı?
Birikmiş birikmiş.
Dur bakayım. Dur şunu yap. Rup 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 rup. Sen de satış yap. Ama bu açık değil. Dur buraya söyleyelim. Bekle. Geldim. Beyler hepiniz burada satış yapıyorsunuz ha. Bakın hiç müşteri memnuniyeti istiyorum. Kimse mutsuz olmayacak. Hemen.
Bir de buradan niye takılıyor her müşteri? Paramız oldu oldu.
Oldu mu?
Evet. Bak bak ben oldu dediysem oldu.
Hemen bakıyoruz arkadaşlar. Arası oldu iyisi olmuştur. dokuz yüz yirmi var. Bekle bizi, geliyoruz. iki milyona yakın para.
Zengin olmak.
Para para.
Havadan yasın payalar.
Dur bakalım, otur sen şimdi orada bir dakika hemen, çünkü otur, oturmazsan çünkü heyecanı kaçıyor. Bir dakika, bir bunu, bu.
Ya niye para diyorsun?
Bunları yapmayalım mı?
Yok ilk buraya sonra paya al sonra yap.
Oo, bir dakika, ne ta, ne çıkacak?
Oo.
Arkadaşlar ne çıkacağını tahmin olarak yazın buraya.
Au.
Takıldılar onlar da orada.
<laughs> Üç kişi.
Hemen yorum olarak tahmin yazın. Bu katta bu dükkan ne dükkanı, ne çıkacak içinden? Bakalım. Siz yorumunuzu yazın. Yorum yazdıktan sonra bakalım doğru mu bilmişsiniz, bilmemiş misiniz?
Evet.
Ben bakacağım Aras'la birlikte. Aras son bir kez paramızı alalım be. Orada biz konuşurken para birikti. O parayı alıp geri gelelim, tamam mı?
Evet ve bir milyon olduysa.
İyi para. Temiz para kanka. Oo, bir buçuk milyon yakın olmuş.
Oo.
Lan kapat. Evet şimdi geliyoruz. Bekle bizi.
Ne çıkacak?
Hmm.
Üç, iki, bir.
İki, bir.
Bu ne?
Aa, bu ne arkadaşlar?
Çok merak ettik. Var mı tahminleriniz?
Ben bunu hatırladım. Belki şey ol...
Aa, manav mı burası? Evet. Hep meyve manavı.
Mana. Mana, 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 mana.
Manav, manav, manav. Evet, şimdi paramıza bakıyoruz bir daha. Vallahi mağazamız çok, yani alışveriş merkezimiz çok büyüdü.
Baba.
Şu son kez parayı alıp bir milyon, o ver paramı.
Baba. A, baba.
Heh.
Aslında böyle kostüm. Botta böyle kostümü var.
Evet. Bir de ben biraz özelleştirdim ya, o yüzden herhalde. <laughs> Şu ufakları alalım önce bir dakika.
Yok.
Oo, bunlar pahalıymış.
İlk ucuz, ilk na, neyle alalım biliyor musun?
Uuu. Neyleri?
İlk ucuzlayı alalım.
Değil mi? Ucuz, kırmızılar ucuz bak. Ya ne çabuk paramız bitiyor. Ya çalışmıyor musunuz siz? Alo. Ya bunlar nasıl alışveriş merkezi ya? Niye çalışmıyor bunlar ya?
Evet.
Hadi çabuk çalışın. Çabuk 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 çabuk.
Denize gir mi?
Ha? Deniz mi la orası?
Denize gir.
Havuz.
<laughs>
Şunu alalım.
Desene havuz.
Hop. Yıkanalım.
Yıkanalım, dalinle yıkanalım.
Yaz geldi. Çok sıcak çünkü.
Dalinle bıcı bıcı yapalım. Dalinle bıcı bıcı yapalım.
Bıcı bıcı yapalım. Evet. Bir buçuk milyona yakın paramızı aldık. Şimdi bakalım.
Asayım.
Acaba.
<gasps> Yedinci kat. Yedinci kat.
Evet.
E, yedinci kat açsana.
Ama şimdi önce burayı bitirelim.
Bitiyene kadar video bitmiş olur.
Oo.
Baba. Bitene kadar video bitmiş olur bu arada.
Evet, bunlar bitti. Tamam, bunları bitirdikten sonra arkadaşlar yeni katımıza geçeceğiz. Yeni katımıza geçmeden önce orada hangi dükkanları açmamızı istiyorsunuz? Muhakkak ve mutlaka yorum olarak bize yazın. Biz de o dükkanları açmaya çalışalım. Giyim kıyafetleri mi, kıyafetler mi olsun, elektronik mağaza mı olsun, Aras kuaförü çok istiyor. Önce Aras'a kuaförü açacağız. Siz ne istiyorsanız yorum olarak yazın ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Dimi Game kanalından hepinize güle güle.
Bay bay.
Bay bay.